For the top, this is a mutiny.
Tamam bak bir baygın var sende.
Ee, Ufuk, Barış ölmeyin ya. Oyun sonunu göremiyorsunuz.
<laughs>
Abi ben bir kere öldüm.
Abi
Ee, beyler yukarıda.
Abi yukarıda olması gerekmiyor mu zaten? Çok güzel info, eyvallah.
Ha, tamam eyvallah. Ee, pompalı en sevdiğim saçmalık.
Buraya indiler.
hadi be.
Ortaya aldım, kimseye koymuyorum içeri.
Şu an çift S on iki K.
Tamam abi, bunlar buraya gelmeyecek. Beni duydular ya. Yo, geliyor.
Ersin abi şunu alsana.
Ha, A K en sevdiğim.
Bu ne? Bomboş. Ona bir tane pompalı buldum ben.
Abi mermi var mı?
O adam çok iyi.
Abi ne istiyorsunuz bu zavallıdan?
Ne istiyorsun? Ha, iyi. Al kardeşim.
Bakıyorsa kar vereyim, dört x var.
Yok. Kaç kişi indi buraya? İki mi önümüze?
üç.
Oo, ne oluyor burada?
İki olması lazım.
üç değil miydi? Ben üç gördüm.
Üç mü? Ya yeleğim yok ama.
Kask olmayan varsa iki var yukarıda.
Beyler bunlar yakın birazcık.
Abi istersen gireyim bitireyim.
Öndekileri alsak.
Sen bilirsin.
Şu bir.
Öndeki abi şu an, şu an sıkıntı oldu. Bir yandan da. Bence var ya buraya dalalım. Beyler bas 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 bas.
Nereye? Burası. Oha, uzaksınız.
Basın.
Biraz arkadayız. Abi arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Ersin abi bize
Uzak.
İçeri girebiliyor musun? Adamlar önümde ya.
Eee bot vurdu.
Zyrex. Heh, girsene bir içeri.
Ben burada kaldım da abi.
Ya
Şuradan vurdu beni Ersin abi.
Abi
scope ver be.
Şuraya bakarsan abi.
benim pingim çıktı yine.
Zyrex bir beklesene.
Sonuncularını vurdum.
Abi buradakiler öldü ya. Of. Bir tane adam önümdeydi.
Kenara bakmanız lazım.
Bekle bakıyorum. Bak. Şunu alayım.
Geçiyor.
İyi misiniz orada? Gelmeme gerek yok.
Ee, tamam.
Hayır gibi.
Nerede?
Geldim abi içeriye.
Tamam ben aldım abi.
Ya şuradaki var ya, en az iki kişi önümdeydi gitti ha. Yalan oldu adam.
Abi ben sonuncularını vurdum onların ya.
Ha vurdun mu?
Takım bitti ama.
Evet.
Barış abi kit falan var mı?
Onların çatıştığı ekip var bir de.
Yok.
Heh geliyor, zıplaya zıplaya geliyor.
Abi bunlar hala içeride. Ben bunları tutuyorum.
Tamam bitiremedi. Ama Zyrex e, sarıdan gelebilirsin aynen. Sarıdan sağa doğru bir zıpla. Güzel bir açıyla. Tamam yaklaştı adam.
Geldim de bomba.
Adamın
Sağdan.
Sağdan mı?
zıplıyor, yo, yo, tamam tamam. Gel, gelmiyor da zıplıyor zıplıyor orada geziyor. Uyandırmış olabilir mi?
Kaldırmaya geleceğim ya.
Benim can kötü.
Ya geleyim de burası beni tutuyor.
Ha.
Geliyorum geliyorum onu. Koşuyorum size doğru. Adam info alabilir miyim abi?
Bana kit lazım.
Neredeler?
Önümüzdeler ya. Kit sargı bir şey var mı?
Yok ya. Sıfır.
Önünüz derken tam info alayım ben
Hiç.
Ben
Şuradalar abi.
sağda.
sana iki tane sargı.
Yani şunun arkası.
Oradalardı da. Ha bak hala orada geziyor. Aynen bak bak. Helal.
Abi.
Bir baygın daha.
Tamam süper süper.
İki baygın.
Yaklaşıyorum.
Bomba attım abi bir tane.
Canım basıyorum.
Bir baygın daha.
Barış abi arkandayım.
Son bir mi?
Kaldırdım. Abi bir canı var Ersin abi.
Bekle yakınım. Yakınım.
Yatıyor yatıyor yatıyor. Barış abi yatıyor.
Girme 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 girme.
Tamam. Gel gelebilir.
Lan D B S sıkıyorum buradan oraya mermi.
Ya bir can basamadım.
Ya Ufuk bırak ya, git öl ya. Allah rızası için.
Hayır hayır sakın görme sakın görme.
Hop hop.
Hayır hayır.
M dördün var mı abi?
Görüyor mu?
Yok
Ne bayılacağım.
Yok.
yok görme.
A K'yi bıraktım. Aldım M
Ha sesin gelmiyor bir dakika.
dört.
Ya.
Neden en son? Ne istiyorsun vereyim.
Oha Ersin abi bu kadar beş elli altı vardı ya.
Ee, yok ya o kadar yok. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Versene abi biraz.
üç x istiyor mu?
Ot, otuz tane var.
Kit falan var mı?
Ne istiyorsun ne? beş elli altı mı? Al yetmiş tane attım. Ya zalim.
Ha.
Arkadaşlar yayıncı görüyorsunuz.
Kim aldı beyler? Bırak lan Barış.
Ne? Bende bir şey daha yok ya.
O zaman giriyorum ben abi.
Hayır.
Helal.
Hey! Duvara
Bekle bekle.
Yazık abi.
Tamam sen çık, sıkıntı yok.
Abi.
Yapma be.
Ersin abi orada bekle, orada bekle. Çıkma abi.
Ya of.
Biri dışarıda mı?
Bu botçuk botçuk bu bir şey değil. Bu da.
Abi
Barış diğer taraf gelecek. Kitin var mı?
yok.
Arkandan bot geliyor Ersin abi.
Hiçbir şey yok.
Bu bot mu lan?
Şurada abi şu.
Usta alsana Barış bana.
Ha tamam tamam botmuş o. Ya ulan Zyrex. Of.
Abi Ufuk ya.
Ya ya.
Bomba geldi.
Saçmalama.
Çok güzel.
Ersin abi dikkat et. Dikkat et. Ben bir de canımı toplayayım abi.
Bende kit bir şey kalmadı da e, atlayacağını da zannetmiyorum onu ya. Atlamaz herhalde. Ama burada durmam iyi. Onları görmem açısından.
Ya S on iki K ile bekliyor ya.
Abi son
Ama var ya ben duvar arkası yine bayıldım ha.
Olur öyle.
Saçma sapan ya.
Benim canım çok az.
Saçma.
Adamlar alt üst kata çıktı. Musab dibinde. Çok kötü yerdesin.
Ne dibinde abi, ben yukarıda değilim ki, ben çatıdayım.
Aa çatıda mısın?
<chuckles>
Tamam ikinci kattasın sanıyorum.
Evet.
Orada beklesen güzel.
Abi şimdi hallediyorum.
Evet, Barış'ın tarafta biri.
Bekle, hallediyorum.
Ama Barış sen de mi çatıdasın?
Evet evet.
Ha, zalimlere bak ya, beni burada bırakmış.
Bekle bekle abi.
Ee, ben bir güdümlü kullanacağım.
Şarjör
Bu güdümlü boşa atılmaz. Normalde bir şeyler yaşanacak orada.
Kapı kırıldı.
Gireyim mi üst kattan?
Bekle bekle.
Allah aşağı düştü.
Şu bombayı bir atmayacağım.
Attın mı bir tane daha? Gireceğim.
Bekle bekle. Süper.
Yardım edin.
Allah. O
Sağda. Hemen sağda.
Bekle, bombayla öldüreyim mi? Hiç.
Öldür abi. Ya niye?
çok güzel olur.
Vallahi öleceğim yok. Canım yok.
Ee,
Oha bayıldı.
Aynen iki baygını. Benim hiçbir şeyim yok.
Benim pingim var. Tüh be Ufuk. Aa öldü mü? Evet köprü.
Evet, kör kutusu.
Her seferinde militariye gelip
<clears throat> Üç kişi çıkmamız.
köprü mi?
aslında
O adamlar orada.
Aynen abi. O.
abi. Abi.
Abi dur dur.
Burada kimse var mı?
Aynen adam var.
Abi profesyonel yapıyorlar ya.
Burada.
Yok yok bir arkada ya. Ben gideceğiz sandım.
Oğlum niye buraya sıktınız? <laughs>
Ha? Duvara çarptı.
Allah.
Adam sıkıyordu bana. Bir S S mi atıyor?
Aracı aldı sanki. Ya. Oo, şuraya.
Bana sıkıyor ya.
Orada.
Bana sıkıyor. O var ya bunlar aynı şekilde yapıyor.
Bir üsttedir kesin ya.
Aynen. Üstte vardır yani.
Tek atsan ne güzel.
Abi herkes çözdü ya var ya. Öğretiyoruz gelip bize yapıyorlar.
Ay evet evet orada.
<laughs> Hiç göstermiyor da. Bence gördüm.
Aa tek attım abi. Nerede info?
Şurada.
Şurada. Sende hepsi, hepsi sende.
Biri farklı bir yer.
Yani.
Ya adam sağdan çıktı, V S S atıyor.
Abi bunlar yayın yapıyor.
Gelsene. Gel gel, göremez.
Allah. Hayır hayır hayır. Baka girme baka girme.
Aa çıktı çıktı çıktı.
Ya.
Oğlum
Ya
Barış yapma
Barış.
geliyor.
abi.
Barış dikkat, Barış dikkat. Adamlar açıktaydı ha demin.
Sıkıntı yok abi alıyorum.
Geliyor biri, senin arkadan geliyor. Süper. Sisin orada biri vardı, onu aldın mı?
Sisin arkasındakini aldım.
Tamam, hemen aracın arkasında iki kişi var. Bak araca sıkıyor ya. Evet Musab.
Abi nereye bayılttın?
Lan bana kim sıkıyor?
V S S var birinde.
Abi beni biliyorlar ben sürünerek gidiyorum. Bana sanki farklı yerden sıkıyor gibi geliyor ama.
Abi biri V S Ya.
Tamam bak bir baygın var sen de. Tepeye çıkmış olabilir ya. Diğeri.
Toplam üç mü oldu?
Abi tepe yok.
Gelsene.
Tepe olsa beni vururdu şu an.
Worse.
Abi tuzak var, dikkat et.
Uzak mı? Aa! Ciddi misin ya? Kafa atacağız Musab, dikkat et.
Orada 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 orada.
Aa, tek kaldı.
Öldü mü?
Finish. O eli bomba.
Oo bomba tutmuş ya.
Ol.
Evet.
Ay.
Bir tane daha bomba varsa hadi. Hadi bir bomba daha. Red zone hadi bakayım. Bir bomba atmış. Bir tanesini de kendisiyle götürmüş. Evet sargı. No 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 no.
Yok, İzliyorlar.
Sargı olmaz. Bu ne ya?
Oradalar abi.
Adamlar da loot yok. Bulup hemen gelmişler ya. Aşağı atlasam hocam.
Ay abi altı tane kiti var.
Altı mı?
Attım.
Altı kitten bir tane mi kaldı? Tamam. Şurada birisi var bak.
Altı kitten nasıl bir tane kalıyor? Bende beş tane var.
Bak.
La versene de. <laughs> Bir tane kalacak.
Attım bende iki, iki tane
Al abi.
<laughs>
kaldı bende.
Al bunu bas, onu basmasaydın.
Ha tamam onu da basıyorum. Bir saniye.
Al bunu da bas.
Bir dakika. Boost versene. Boost.
Ha.
Ya bu şartlarda ben çatışamam ama ya.
Kar var mı abi sende?
Kar mı? Nerede? Hiç gözükmüyor.
Hani fury?
Aa başka bir yer.
Fury'nin
Geçiyor. Aa açtı açtı.
Evet alana alana girecekler.
Aldım birini.
araca binmeleri
Ya ağaç var ya. Allah.
Abi canı yok ya. Bir tanesi
Nereden attı?
Göremedim.
şuraya geçti ya. Vuramadım ben.
Bir araçta kontrol.
Aslında var ya bu Fury'e çıktı. Fury'den çıktı. Fury'yi alsak mı?
Gelsene, evet evet. Bir Fury'miz var.
Abi alın siz, ben buradan tutarım onları.
Tamam gelmesinler.
Maç dedi. Bak şimdi.
Geçeceğimizden haberleri yoktur. Yapma be.
Ee, abi geçme geçme. Fury'e koşuyor ya. Biri koşuyor biri tutuyor.
Seni uyandırabiliyor muyuz buradan? Aynen.
Aynen burası var. Bir iki tane A V M var bu arada abi.
Okey.
Bunlarla uğraşılmaz.
Değil mi? Nasıl? Dört tane A V M niye yok ya? Ha dışarı çıktı o.
Farklı ekip mi acaba ya? Solda beni bayağı bir uzaktan vurdu biri çünkü.
Bir bayağı yakındı ya. Fury'deydi hatta.
Fury'e geçti zaten.
Bu iki olmadı.
O mumya Fury'e kaçtı ama diğerini bilmiyorum.
<clears throat> Gel gel. Yer değişikliği yapacağız. Çünkü bize gelecekler. O aracı bence bırakalım onlara. Ne dersiniz? Şunu alalım. Bir arka teker alalım. Bir arka teker.
Abi o da araba. Ha şey mi?
Tamam.
Ama arkada bir tane daha araç var ha.
Hadi gidelim. Gidelim.
Al, aynen öyle abi.
Aa adam çıktı aynen.
Taşa geçti adam. A V M'leri var. Aa, Ersin abi sol üstümüze açılıyor bu arada.
Kardeş.
Sisli sisli açılıyor direkt.
Oo gel gel. Let's go, let's go, let's go.
Benim kaskım yok bu arada. Şuradan açılmış olabilir mi ya?
Alana gitmeleri lazım.
Aracın orada.
<clears throat> Birisi aşağı iniyor şurada.
Beni taş şuradan vurdu.
Bak aşağı iniyor.
Beni taş... Aha bak.
Beyler alan bizim tarafta.
Bir hala full power yapıyor.
Bunlar da koşarak gelmeye çalışıyor.
Abi Toros gitti. Gitti
Değil mi?
Nasıl gitti?
gitti, Pochinki'nin içinden gidiyor.
Aa. Aşağıda bir adam var.
Sağlı gidiyor.
Tamam aşağıdakini alalım.
Abi biri oraya çıkmıştı.
Ya da farklı ekip bunlar.
Farklı ekip ya. Ben dedim ya beni farklı biri vurdu diye. Soldan vurdu, vurdu işte.
Aşağı doğru iniyordu.
Arkaya da tepeye de rush durmuş. Bunda da A V M var ha. Aa geliyor geliyor, Toros geliyor.
Burada yatıyor.
Ha.
Abi önümü bak. Önümüz önümüz önümüz.
Aa canı bir alana düştü.
Ya canıma bak. Nasıl gittin ya?
Bak Alana düştü.
Alana gitti.
Harbi mi?
Aynen.
Evet.
Abi beni bu, vuranlar bunlar değildi bu arada.
Şurada abi o da alana girdi.
Aa onu vurmadınız mı?
Yatıyor.
Ya nereye atmış ya? Sen onu gördün mü mesela ben ama.
Gördüm gördüm. Atış ederken gördüm.
La dört müymüş?
A V M şu ana kadar yoktu.
Abi sekiz verebilirim.
O iki. Abi yatarak arası.
Duayla, duayla ayakta duruyor birisi.
Ayetül Kürsi okumuş.
Yukarıda.
Gidelim mi?
Oha! O nasıl can? O bir de can basarak mı? üç tane vurdum ha şundakini.
Gitsene. Siz? Hala deniyor şansını. Oh. Adam aşağıdaymış. Kask gitti ya.
Abi şunun bir canı var ya.
Aşağıdaki aşağıdaki sis var ya, oradaymış. Lan saçmalama, sabahtan beri açık veriyorum sana.
Bayılttım ben onu, bayılttım. Şurada. Can basıyor.
Bekle.
Hayır değil.
Onun yanında biri daha var.
Aynen aynen. Sağdan bir açılıyoruz. Bekle.
Nasıl ya? Bak işte.
Burada.
Baskın yukarıda direkt yani.
Arkadayım abi.
Bir kaldı galiba abi. Yukarıda.
İki değil mi?
İki olabilir.
Ben burada ses aldım.
Ben iki bayıldım.
Aa baygın al- almıştır abi. Ben döndüm abi. Abi kaldırıyor.
Ersin abi dön dön. Çok açık alan abi. Her yerden adam çıkabilir ya. Barış bir sis atsan aracı. Canım çok gidiyor ama.
Ben beklemedeyim.
Abi benim baygınları aldılar ha. İki baygın yapmışım, ikisini de almışlar.
Almışlar derken uyandırmışlar mı?
Aynen.
Çatışıyorlar.
Ben çatışıyorum.
Aa benim baygını vurdu.
Bence onu kaldırdı o ya. Bir daha bayıldı o.
Bunu da ben baymıştım. Onu da <laughs> kaldırmış.
Bunlar bitti galiba, yatıyordu.
Hepsini kaldırmış ya.
Şu önde bir ekip var. Abi kask yelek perti ya.
Alsana Ersin abi.
Alana geçelim istersen. Alan biraz.
Tamam tamam al gel. Ben buradan bir info alayım.
M K var burada.
Abi alanı tutmamız lazım, açık alan.
Bir dakika. Kar doksan sekize geçiyorum. Sonunda sekiz x.
O adamlar iki araç da yer tutuyor. Adamlara bak hele.
Hadi gidelim. Musab iki yüz metre.
Alandayım ben abi, sıkıntı yok. Adam yer tutuyor bildiğin ya.
Info.
Şurada.
Ha.
Burası falan mı? Sağ, sağ üstümüz gelirse
Sağ üstümüz alan dışı kalır gelirse. Oraya bir kişi indi ha. Onu bayarsan bitti.
Kulübe içi mi?
Aynen bir kişi indi. Arkasından geliyor bak Toros.
Aa baygın o.
Headshot dedi.
bir bir. Bela binsene.
Oha! Ben ona headshot vurdum ha.
bir.
Arabayla giden.
Yer iyi. Biz burayı alalım.
Ben dersin ha.
bomba çekti.
Bombaya bayılır mıyım?
Allah.
Ay dışarı mı atmış? Bu sefer şanslıymışım. Dışarı çıkacaktım çünkü. <laughs>
<laughs>
Evet. A V M'liler burada. Ha gördüm. Şurada.
O aracı ben alayım ya. Kardeşim.
Biraz daha soldan.
<laughs> Helal Barış.
Canım basıyorum. Onlar o taraftan birilerine sıkıyor.
Kafa atar mı?
Şey kim baydı o?
Ama kafa atamaz Barış.
Yok ya.
Seni o baydı.
Uyan uyan sıkıntı yok. Gelmezler zannetmiyorum.
Sis atmış abi, onlara sıkan var farklı yönde.
Evet evet. Ee, iki yüz elli beş yönünde.
A V M olmazsa alırsın da A V M. Ve alandalar.
İnsene. Yerimizi alalım. Biz de sağdan oynayalım.
Tamam tamam.
Sağdaki kulübe alan. Evet abi.
Değil mi? Alanda herhalde.
Oo, çok iyi. Bunlar bir baygın yaptı abi.
Adam var abi. Şunu vursan alır.
Headshot yedi. Abi canım full müymüş ya?
Ulan. Adam
üç baygın.
Kulüp arkası arkada abi koşuyor.
Canım basıyorum. Sağ tarafın var ya, üç baygını var. Bak bir tanesi gidiyor. Sağa doğru açılıyor. Baygınlardan. Şimdi daha aldım oradan. Adamlara iyilik yaptık.
Zaten başlıyoruz.
Bak sisten gidiyor. Sisten açılıyor onlara doğru.
Görmüyorum. Bir tanesi benim önüme geldi. Abi samanlığı görüyor musunuz?
Aa abi yerde adam var. Ersin abi burası ne tutsana. Ersin abi abi.
Aa sağında mı? Ee, Musab gitme, Musab gitme.
Ee,
Tehlikeli oldu birazcık burası. Bekle, sisliyorum seni. Benim canım az.
Abi şu sisin içinde adam var ya.
Yelek yok.
Uy, o da bayıldı.
Tamam. Sisledim. Ee, sisin içinde misin şu an?
e, sayılır evet.
Bana
Tamam gel gel gel. Gelmeye devam et. Gelmeye devam et.
Ben geliyorum.
Yeleğim yok. Çok kötü şu an durumu.
Burası bitmiş olabilir abi. Burayı bitirdim.
Büyük ihtimal. Evet evet aynen.
Bu adam alanda ya. Var ya çok güzel yeri var.
Nerede?
Balya'da ya şu tarafta.
Bekle. Biz de şu an alandayız.
Hangi balya? Şu...
dört ve üçe. Al, sol temiz değildir ya.
En alanın dibindeki.
Bu arada yelek kask lazım.
Abi bu sürünerek alana girmiş olabilir mi ya?
Olabilir, olabilir. Sis var orada.
O ne ya?
Bak arkada.
O baygın da. Benim durumum kötü şu an.
Kulübe, kulübeye geçeceğim. Barış bak yap. Baygın varken.
Abi baygın varken yapmayın.
Bak bu da açıldı. Bu yatan alan dışından çıkmış ya sürünerek. O onu tutar ama ya herhalde Ersin abi.
Sen uyandır, ben çıkacağım adama. Yelek ver, yelek ver, yelek ver.
Ee, bak bomba yiyebiliriz. Ersin abi bomba yiyebiliriz.
Geliyor zaten. Bende de var bomba, sorun yok.
Kit basıyorum ben.
Tamam.
Önümüzdeki samanlık. Rush. Helal.
Son bir.
Yok abi.
Tamam abi.
Ben canımı basıyorum. Aa seni vuran, e, Barış'ı vuran. O kaldı.
Tamam abi sen vur o zaman. Bomba yoksa bir tane bomba var bende atayım sana.
Bir tane var bende de.
Dur onu bulayım ben aracı.
Ay. Camı açtım.
Hala orada zıplıyor abi. Yedi.
Oha. Bayılmadı ya. Bayılmıyorum.
Buyur. Easy.
Easy. iki bin yüz yok, güzeldi ya. Easy. Lan bayıldın lan sen şu an. Sen yerde oynuyordun ha Musab.
Ben, ben bir kere bayıldım.
Ya bırak.